Eskişehir fay zonu geliyor Eskişehir'e. Bak, organizenin oradan geçiyor. Şu pembe yerleri görüyor musunuz? Eskişehir yerleşim yeri. Bakın fay içinden geçiyor. Bak, bak. Şurada atladı. Bak. Şuradan şu tarafa atlıyor. Bak. Sonra buradan geçiyor. Burası neresi biliyor musunuz? İnönü. <laughs> Kuzey Anadolu fayı buradan geliyor. Bakın Kuzey Anadolu fayı burası. Gördünüz mü? Ha, bak. Kızımız da orada ne güzel gösteriyor. Kuzey Anadolu fayı burada geldi. Güney kolu Bursa'dan İnegöl üzerinden söylediğim gibi İnönü üzerinden Eskişehir'e geliyor. İşte Eskişehir'imiz şurası. İçinden aktif fay geçen yerleşim yerlerinden bir tanesi maalesef Eskişehir. İçinden geçiyor. Yani tam da içinden geçiyor. MTA'nın yaptığı haritadaki son yaptığı haritada adı da konmuş Eskişehir fay zonu. Eskişehir'in hemen 70 kilometre kuzeyinden Kuzey Anadolu fayı geçiyor. Burada olacak bir deprem de Eskişehir'i etkileyecek. Sadece bunlar değil. Eskişehir'in güneyinde Kütahya'dan da bir aktif fay geçiyor. Yine doğu batı uzantılı. Kütahya'nın hemen güneybatısına doğru yine yakın gittiğimiz zaman bu da Eskişehir'e 70 kilometre 80 kilometre uzak. Yine burada da Gediz fayı var. Eskişehir'imiz kuzeyimizle, güneyimizle ve kendi içinden de aktif faylarla sarılmış durumda diyebiliriz. Eskişehir fay zonu bir bütün fay değil, parça parça. Biz bunlara segment deriz. Bu birinci olay, Eskişehir'e çok yakın. Biz yaptığımız araştırmalar sonucu şunu bulduk. Eskişehir'deki olacak bu depremin büyüklüğü 6.4. İkincisi Kuzey Anadolu fayına gelecek olursak 7.4, 7.5 büyüklüğünde deprem oluşturma olasılığı yüksek. Oradan açığa çıkan bir enerjinin Eskişehir'e gelirken sönümlenmesi, fakat sönümlenmesi de şu, ne kadar sönümlense sönümlensin Eskişehir'e etkisi 5-5,5 büyüklüğünde etkisi olur. Gelelim Kütahya fayına, aktif fayına. Burası da yine bu kadar büyük değil. Kütahya fay zonunun oluşturacağı depremde 6 büyüklüğünde, 5,5-6 büyüklüğünde bir deprem oluşturabilir. O da uzak. Ama hani onun da yine Eskişehir'e 5-5,5 büyüklüğünde deprem oluşturabilir. Gelelim Gediz'e. Gediz ise büyük. 7-7-2 büyüklüğünde deprem oluşturma olasılığı var. Burada olacak bir depremde Eskişehir'de yine en azından 5,5-6 büyüklüğünde bir depremle karşılaşabilir. Eskişehir fay zonundan oluşacak depremi incelediğimiz zaman 70 yılla 90 yıl arasında bir süre bulduk. Eskişehir'deki deprem de 20 Şubat 1956'da oldu. 70 yılı doldurmasına 3 yıl kaldı. 70 yıl demek şu demek değil. 70 yıl olacak, ertesi gün hemen deprem olacak diye bir şey kimse düşünmesin. Bu istatistiksel. Sorumluların oturup düşünmeleri lazım. Ya bu kadar yaklaştı bu deprem, buna önlem alalım. Onlar oturulacak, bakılacak. Bugüne kadar yapmadılarsa bundan sonra yapacaklar.